İnsanlarımız böyledir. Ama Allah'ımızın yanında olmamız lazım. Allah'ımızın yanında olmamız lazım. Çünkü Allah'ımızın bir kuluyuz. Gölcük'te gezerken hani biz Gölcük yaylasına çıkar, mantar toplarız. Deve yatağına çıkar, piknik yaparız. Karapazar'ın yolları taştan topraktır. Karapazar'ın toprağına kurban oluruz. Çünkü yalamuk yeriz. Dağa çıkar, yalamuk yeriz. Sonra kuzu kulak yeriz. Karapazar'ın kokusu çok güzeldir. Havası çok güzeldir. İnsanı çok şahanedir. Karapazar gibi insan yoktur. Piknik yaparız, gezeriz. Bolu'nun Karapazar köyüdür. Gerede'nin ilçesidir. Karapazar gibi insan yoktur. O kadar güzel sohbet, o kadar güzel insan. Gerede'de bırakıyorsun beni, terk ediyorsun. O sokaklarda yalnız bırakıyorsun. Baksana ben ağlıyorum. Baksana benim yüreğim yanıyor. Kalbim acıyor. Sızlıyor. Ağlıyorum, sızlıyorum. Gözyaşlarım sel oluyor. Anlamıyorsun beni. Terk ediyorsun, bırakıyorsun. Sanki oyuncak gibi oynayıp defter gibi yırtıp atıyorsun. Aşk bu mu ya?